Umut kızlar. Umut kızlar. Ya Nevi abi kuri ami ve dost Umut kızlar.
Bak burası dolmuş. Belki beş yüz tane fazla var. Bir de geceleri hemen dolaşıyorlar. Gündüz deliklere giriyorlar. Geceleri çıkıyorlar. Geçen sene bende fazla yoktu. Ben sıva yaptım böyle hemen duvar duvar böyle düz oldu hemen tırmanıyorlar. Bunlar dört kırk ayak diyorlar bunlara. Temiz. Yani içeri doğru gidiyorlar, içeri doğru gidiyorlar. Bak ne kadar süpürsem hemen kaçıyorlar. Ben bazen çıkıyorum göreve, görevden sonra bunlar işimde, işim bunlara uğraşmak, hep süpürmek. Ulaş'tan bu kırk ayak kurtlar var. Başımıza bela olmuşlar. Sabahtan akşama kadar işim bunlara uğraşmak. Evin içeriye giriyorlar. Yani çocukları kulaklarına girse mesela çok pis bir şeydir bunlar. Yani etkilerden bir ilaçlama yapmasını istiyoruz. Vallahi süpürüyorum, süpürüyorum. Bir de ezdi mi çok koku yapıyorlar. Çok pis koku yapıyorlar bu kurtlar. Çamlarında kokularında çocuklar yatamıyor. Mesela çocuklar kulaklarına girse ta, tam beyine kadar giderler. Yani etkilerden bir, bir yardım, bir ilaçlama yapsınlar. Etkilerden yardım istiyoruz yani.
Ulaş köyüm. Bu kırk ayaklar senede iki kez mesela köy basıyor. Ondan sonra millet perişan oluyor. Yani temizlemekten. Bunlar gündüzleri kaybolup mesela geceleri çıkıyor. Adamlar mesela ilaçladığında da mesela gündüzleri temizlemek zorunda kalıyor. Aynen mesela yetkililerden bir yetkimiz yani buna bir el atsınlar.
Yetkililerden yardım istiyoruz.
Abi bu köyün çilesi, bu kırk ayaklar yılda iki kez yani köyü işgal etme, iş, işgal ediyorlar. Yani ilkbaharda bir de sonbaharlarda genellikle çıkıyor. Yani çıktığı zaman da iki üç ay boyunca sürüyor bunlar. Yani köyü bayağı hani kalabalık bir şekilde sarıyorlar. Yani evlerin içine giriyorlar, yemeklerin içine. Yani hiçbir şey yapamıyor. Yani pis bir kokuları var. Yani yetkilerden yardım istiyoruz ama hiçbir yani zararlı olmadıklarını söylüyorlar. Yani hiç olmazsa bir ilaç, bir şey destek verseler yani iyi olur. Kendi yetkimizle yani ilaç alıyoruz. İlaçları aldığımız zaman bu sefer yani ön, yani hepsi bitmiyor ama bir kısımları ölüyorlar. Mesela akşam çıktıkları kısım mesela ölüyor. Yani bu sefer sabah kalktığımız zaman hepsini süpürmek zorunda. Yani bayağı pis kokular var. Akşamları akşam ezanı okuduğu zaman çıkıyor ta ki sabah yani güneş doğana kadar bunlar yani bütün evleri sarmış oluyor zaten.
Êvara zaten êvara derdikevin û em êvara wexta dora xaniya ilaçlamış dikin. Ew jî em ji bo etkiye yani yardımê ew bikin. Bênewa zaf e. Em rahatsız jî dibin. Dikeve dikeve nav nav xwarinê de jî.
Ev der zêliya. Derdê me derdê me nayê gotina, nayê hesêb kirin. Ha, yani ev ne got îro bi tenê halol me qewmiya. Ev çû çar pênc salê me got em di vî halî de dewam dikin. Yani em xwarina xwe hesreta me got em xwarina xwe deynin ber xwe ji hewa de ji bin zikê avayiyê de bêgurm dikevine ser xwarinê me da. Di nav dîwara ve diçin em rûniştîn em ê eyşin got ketine ser laşê me da. Yani tişkî ecayîb anîne serê me hema ketiye hedê ku em dev ji gund biqerin got yarîkarîk ji me re çê bibe yardimek ji me re çê bê got vê tiştî ji nav me winda bikin yanî. Em vê hêviyê dixwazin. Asa Eşref hat kirin heye elwirin.
Çû pêşi sala me hev bê xwedî terefa terefa tên pêşî girtine va malê dîtirê wê ci niha hatine me jî. Xwedê hesreta me xwarina zarokê xwe dêne ber wa Xwedê kîla nava rojê mektebê hatin danî ber wa goya dê vay ser nên.
Kevna nav xwarinê jî xwarina kete nav divê bijêne. Xwedî hema got bi rojî hene û beriyê vara jî hene heta ev çû îro belkî îdim ha derketine û hê jî dewam dikin. Wallah got hema got çarekê ji me re bikin. Wallah mîlacê jî tavêjne Xwedê terempe şêva dîtirê zaroka yê çiyê betilî bûn me pîrek avêtewa. û xilasbûna wan nîne. Kurkê ê nevîkê me ketibû avê dirka qirkayê Xwedê kî lewlo reş û şîn bû bû. Arê wallah guneh reş heta seheştekê jî hê reş bû. Ca em hêvî dikin ku hûn çarekê ji me re bikin û.
Tam binê masê topê dîtira ê piknîkê ya.
Hani?
Erê. Xuya bikin ya nava şekalê me xuya. Ki var bir koyuk ma wala var.